Oğlum çekirdek çöpü var lan. Ayıptır ya. Şehriban anne.
Şehriban teyzeciğim iyi günler.
Şehriban anne nasılsın?
Siz ne yüzle geliyorsunuz benim kapıma? Ha? Benim evimi paçavraya çevirdiniz. Hala ben arkanızdan çöp topluyorum. Sizin o çıtladığınız çekirdekler var ya. Hem sonra ortaya çıkanları ne yapacağız? Sıraya girmiş görücüler, hırsız dayılar filan.
Ya Şehriban teyzeciğim onları sonra konuşuruz da biz bugün senin evini kirletmeye değil temizlemeye geldik.
Sizin yapacağınız temizlikten ne hayır gelir be?
Aa, öyle deme Şehriban anne. Biz çok iyi temizlik yapıyoruz biliyor musun? Dip temizliğine kadar yapıyoruz. Bak sana hijyen vaat ediyorum ya.
Şehriban teyze izin ver kendimizi affettirelim.
Hadi be, sen de bizim annemiz sayılırsın. Çorapla basma taşa.
Ne yapayım çıkarayım mı?
Ne güzel temizledik ama değil mi Şehriban ana?
Artık gönlünü almışızdır değil mi Şehriban teyzeciğim?
Çok güzel almışızdır.
Vallahi bize ettiğiniz onca laflardan sonra bir de bu araya sıkıştırdığınız görücü var. Abi hiç sindiremiyorum ben Karlos. Çıkın gidin.
Aa, ama ne kadar güzel temizlik yaptık, ödeştik, kendimizi affettirdik.
Ben sizin nasıl insan olduğunuzu anladım Karlos. Ödeşsek ne olacak, ödeşmesek ne olacak? Dizi izliyorum ben, gidin.
Hep beraber üzüldük be Şehriban ana. Ne yapalım? Oldu o zaman, iyi günler Şehriban abla.
Ay şapşirikler.
Hayati abi hoş geldin.
Ceyhuncuğum nasılsın oğlum?
Hayırdır?
Ya ha Ceyhuncuğum şey diyecektim de sabah hanım kızımızla yolda karşılaştım. Kendisinden şeyi öğrendim. Bizim Kandemir'in kardeşi hırsızmış.
Esra niye söylüyorsun herkese?
Ya aslında tam olarak o söylemedi. Ben kendim anladım. Çok anlayışlı bir insan olduğum için ben onları kendim hemen anlıyorum. Zaten Nevizadelerle ilgili bir şey olduğunda gel hemen bana sor.
Ee, Hayati abi biz çıkacağız, acelemiz var. O yüzden biraz... Yani konuya girelim, evet.
Ha gire, hemen gireyim ben konuya. Ee, Ceyhuncuğum, ben geçenlerde bir soygun yaptım.
Ne? Soygun mu?
Ha soygun canım işte yani soygun derken Nevizadelerin ofisine girip kasasını patlattım.
Nasıl yani şimdi buraya geldiğinde suçunu mu itiraf ediyorsun abi?
Suç mu? Ne suçu? Çalamadım ki.
Abi çalmasan ne olacak? Adamların kasasını patlattım diyorsun. Sen niye giriyorsun el alemin ofisine?
Yo öyle deme Ceyhun, öyle deme evladım. Bak bu Kandemir'in babası Gazanfer Nevizade benim babamla birlikte buldukları altınları hep kendisine iç etmiş. Şimdi diyorum ki bu altınlar Kandemirgillerde. E onlar benim hakkım, onları arıyordum yani.
Tamam Hayati abi, bulabildin mi bari hakkını? Ne çıktı kasadan?
Yok çıkmadı. Yani kasadan çıka çıka altın renkli çikolatalar çıktı. Ha bir de şu not çıktı. Bak al Pacino.
Evet, Scarface, Tony Montana. Ee, ne işi varmış peki bunun kasada?
Vallahi ben orasını bilmiyorum. Orasını gidip Kandemir'e sormak lazım değil mi? Kandemir, Kandemir.
Hayati abi bu bir müddet bende kalsın. Ben sonra sana veririm, tamam?
Tabii, tabii kalsın evladım, kalsın. Ancak şunu unutma. Ben bu Nevizadeler nasıl bir aile acaba derken beni hep ötekileştiriyordunuz. Bak şimdi yoluma geldiniz işte.
Ee, Ceyhun, bizim çalışmamız lazım. Odaya mı geçsek diyorum.
Doğru söylüyorsun Hayati abi, ayaklarına sağlık.
Selametle, selametle yavrum, selamet. Buyurun.
Yok siz buyurun. Siz buyurun.
Öyle mi? Buyurun.
Aynen, evet.
Hoşça kalın.
Yine bekleriz.
Bakayım. Aa şey ya, Scarface'ten replikler bunlar.
Öyle mi?
Hı.
Ne acaba, bir şifre falan mı bu?
Bilmem. Kim yazmış olabilir? Nevizadeler mi?
Doğan. Neyse akşam zaten takibe gideceğiz. O zaman bununla da ilgileniriz. Gel şu işi bitirelim hadi.
Oğlum makarna ile ekmek yiyorsun be. Ne doymaz adammışsın be.
Bir de pis pis yiyor abi. Ağzını şapırdata şapırdata yiyor. Çok fena tutuldum sana Tuncer ya.
Ben bu kutalmışı araştırdım abi. Carlos'la da konuştum. Kostüm mostüm ayarlıyoruz. Akşam gidiyoruz.
E güzel de ben narko işinden pek anlamam.
Aa, Requiem for a Dream. Ondan sonra Transpotik. Bunlarla geçti yaladık yuttuk ya. Bir de Voltur Reis'i var. Cila, cila.
Ay Tuncer var ya, senin bu bildiğini satma huyundan nefret ediyorum. Aynen lise iki. Bir şey diyeceğim. Siz ne konuşuyordunuz Maşuka'yla dışarıda?
Ya ne ya, enteresan hatun Yaren o ya. Tam benim tarzım biliyorsun değil mi? Ben bu tarzım diye yürüsem mi bu kıza?
Yürü oğlum. Direkt yürü, kurtar beni.
Tuncer bir şey söyleyeceğim. Maşuka benimle ilgili bir şey söyledi mi?
Ceyhun dedi aşık dedi ona dedi. O evlenecek dedi. Çekil aradan dedi. Ya bu Doğan ne oldu? Doğan olayı ne oldu?
Ya hatırlatma şunu Tuncer ne olur. Ben unutuyorum sen hatırlatıyorsun ya.
Ay yemin ediyorum çamaşır suyu bağımlısı olduk ya.
Abi bu temizlik ne kadar pis bir işmiş.
Ya siz temizlikten mi temizlik mi yaptınız ya? Ha? Gangasterlere bak ya. E ne güzel narko işi yapıyoruz. Polise de I am clean, ben temizim dersiniz.
Hay Tuncer düet yaparken mikrofonunu kıssınlar inşallah. Bir sus ya.
Ee, Şehriban yumuşamadı yani ha?
Yok be abi ne yumuşaması ya. Kadın böyle dokuz gün dışarıda bırakılmış ekmek gibi kas katı olmuş.
Abi Ceyhun da aramıyor. Ne yapacağız?
Abi ya bizi sorguya falan alırlarsa ne yaparız?
Ya Ceyhun küs, Şehriban abla duvar gibi.
Kando abim, senin bıyıklarına kurban abim. De bu Maşuka'nın gündüz düşlerine gireceksin yani bir şekilde. Vallahi bizim tek kuzumuz Maşuka kaldı abim. Bir şekilde yürüyeceksin yani.
Yok artık sen de hadi oradan be.
Ben yürüdüm ona ya, Yaren.
Ya sen ne yürüyeceksin? Daha düz yolda yürüyorsun, havalara uçuyorsun. Maşuka'ya mı yürüyeceksin?
Tamam o zaman biz operasyona. Abicim sen de hani ayıp olmazsa akşam Maşuka yengeyle bir yemek.
İyi hadi, hadi, hadi siz de hazırlanın hadi. Hadi, hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?